CoinWeb kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Shiba Token'da e, şu an gündemde olan büyük bir sıkıntıdan bahsedeceğim arkadaşlar. Gündemdeki sıkıntı şu, e, CoinMarketCap ile Shiba Inu arasında olan bir çekişme arkadaşlar. Yani bu bizi çok büyük kapsıyor. Sorun şu arkadaşlar, şu anda CoinMarketCap'e girdiğimizde sözleşmeler bölümüne geldiğimizde Ethereum ağını görebiliyoruz arkadaşlar. Biz genelde daha öncekinde bu yoktu, mor. Şimdi tıklayacağım üstüne, ne olduğunu anlayacaksınız. Daha öncesinde yoktu. Şöyle yoktu arkadaşlar. Shiba Inu her token ve her coin arkadaşlar bir ağı kullanır. Biz E R C yirmi Ethereum ağını kullanıyoruz arkadaşlar. Ama bu yeni şu an Market Cap'te yeni tıkladığımızda şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi B E P yirmi, Solana ve Terra ağını çıkardılar arkadaşlar. Ama bunlar yani buradan bu cüzdanlara para gönderdiğinizde arkadaşlar siz Shiba almış olmuyorsunuz. Garip bir sıkıntı var. Hani bu şu arkadaşlar, bu bunun Shiba kurucuların yani Shiba ekibinin de haberi yok. Bu olan bir büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Ve hani bu ilk de değil. Daha öncesinde tweetlerini okuduğumda ki birazdan göstereceğim arkadaşlar. Daha büyük sıkıntıları daha öncesinde de olmuş. Rezerv muhabbetleri olmuş arkadaşlar. Toplam arz vesaire, bunları yanlış gösterme. Ee, ilk başta coin'in değerini yükseltip yüksekten aldırtıp sonra işte bu şu anki değerinde toplam arzımız, dolaşımdaki arzımız doğru değilmiş gibi şu an bir söylenti de var arkadaşlar. Hani bunu da söylemiş oldular. Şöyle arkadaşlar, şöyle izah edeyim. Ethereum E R C yirmi adını kullanıyoruz arkadaşlar genelde. Mesela bazı arkadaşlarımız şunu biliyor. İşte ben E R C yirmi ağı fa-, fazla dedim arkadaşlar. Hani bunu herkes biliyor, E R C yirmi Ethereum ağı zinciri en büyük, hani de şey satın aldığımızda en çok para verdiğimiz ağı arkadaşlar. Hani gaz limitleri çok yüksek. O yüzden B E P yirmi bize daha cazip geldiği için buradaki çoğu arkadaşımız mesela buna tıkladığımızda yeni kullanıcılar, Shiba hakkında hiç bilgisi olmayanlar buradan direkt tuzağa düşebiliyorlar arkadaşlar. Buradan alıyorlar ve bu da bizim sıkıntı çekmemizde olanak sağlıyor arkadaşlar. Bu yüzden e, Shiba Inu'nun e, yapımcıları arkadaşlar gördüğünüz gibi işte burada diyor ki bu token'da diyor, bu arada diyor destekleriniz için teşekkür ederiz. Şu anda konuyu ele almak özenle çalışıyoruz diyor arkadaşlar ve ardından da e, bunlara dava açıyorlar arkadaşlar. Bu üç şey yasak arkadaşlar. Yani bunlardan al-, alım satım yapmayın arkadaşlar. E R C yirmi ağını kullanıyoruz, Ethereum'u kullanıyoruz arkadaşlar. Ve burada da e, resmi olarak arkadaşlar sö-, söyleniyor hani bunu yapmayın etmeyin ve bu şu anda da arkadaşlar CoinMarketCap'in ekibi ve Shiba'nın ekibiyle şu an çok büyük bir olaylar dönüyor arkadaşlar. Hani konuşuyorlar. E, bunları resmiyette s-, artık bu davaya mı bakar, şeye mi bakar? Hani sonuçta burada bizim token'ın ön plana çıkmasını, e, şey yapıyor arkadaşlar. Hani bizim, e, değerimizi düşürüyor. Neden? Çünkü bu böyle oynamalar arkadaşlar duy-, önceden de belki bilen vardır. SafeMoon'da da böyle dolandırılma muhabbetleri oldu. SafeMoon'un değeri pat diye düştü, bir daha toparlanmadı. Hatta şu anda SafeMoon ikinci token'ını çıkardı. Hani buraya SafeMoon yazdığımızda SafeMoon Yazdığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi S F M, hani önceki videolarımda da var. SafeMoon V iki arkadaşlar. Peki bu neden V ikiye geçti? Hani dolandırılma muhabbetleri oldu. Tabi market cap'te bir alakası yok bu dolandırılma. Bu sonuçta güvenli ağ, hani güvenlik sağlayan bir token oldu, coin olduğu için arkadaşlar dolandırıldı ve, e, çok büyük bir meblağ kaybetti. Bunun tabi ödemesi yapıldı ama artık çok güvenilmediği için V ikiye geçildi. Tabi V iki daha farklı sebeplerle de geçilmiş olabilir ama ben büyük bir olasılığın bunun olduğunu düşünüyorum. Bunlar hakkında pek bir bilgi vermemişler V ikiye neden geçti. Tabii ki de vermişler. Hani şöyle demişler işte şu şu çalışmadan dolayı ama ben büyük bir olasılıkla da hani yeni bir token'a neden geçiyorlar? Hani mantıklı değil. Ben geçtiklerinin büyük bir sebebinde bu dolandırılma var diye düşünüyorum. Hani Shiba'da da şu anda böyle bir olay dönüyor. Hani düşünsenize siz e, e, B E P yirmi ağından Shiba alıyorsunuz. B E P yirmi ağından hani dolandırılıyorsunuz arkadaşlar veya işte cüzdanınız olmuyor arkadaşlar. Ve buradan da bu sefer diyorsunuz ki Shiba'da sıkıntı var. Hani kendi market cap'te cüzdanlarını koymuşlar. Ama Shiba'nın bundan haberi yok. Hani çok saçma bir durum. Ve bunun hakkında arkadaşlar şu anda rekabet var. Hani bunun hakkında şu an bir çekişme var arkadaşlar. Gündemimiz buydu. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Robinhood'dan da birkaç e, kelimeden bahsedeyim. Arkadaşlar bilenleriniz vardır. Ben bayağıdır Shiba'yı takip ediyorum. üç dört aydır, beş altı aydır e, Robinhood'a çıkacak. Robinhood'a çık çık çık. Artık iki bin yirmi ikide Robinhood'a çıkacak kesin dediğimiz. İşte iki bin yirmi birde Kasım'da, Aralık'ta arkadaşlar Robinhood ne zaman çıkacak? Bütün borsalarda listelendik, bir Robinhood kaldı. İşte yani Robinhood da böyle çok büyük bir borsa arkadaşlar. Ne zaman gireceğiz gibisinden bir aralar böyle Robinhood şey yapmıştı. Listelenme kampanyaları başlatmıştı. Herkes oy vermişti. Çok büyük bir istek, talep oldu. Sonra geri dönüş olmadı ki ben bu geri dönüşün bizi Robinhood istemiyor anlamında değil. Borsa şu an çok kötü düşüyor arkadaşlar. Hani bütün tokenlar, bütün coinler şu an çok sert düşüşte var arkadaşlar ve bu düşüşte Robinhood listelenmesi gelse beklediği bir yükseliş alamayabilir. Ben bu görüşteyim arkadaşlar. O yüzden şu anda borsaların düzeldikten sonra Robinhood destelenmesi, e, listelenmesi geldiğinde arkadaşlar daha iyi sonuçlar verilebilir. Çünkü e, biliyorsunuz Amerika'da, Çin'de çok büyük olaylar oldu arkadaşlar. Bu faizlerin yükselmesini herkes bekliyordu. O yüzden yatırımlarını herkes bekletiyordu. O sıralarda da çok büyük istek oldu. Robinhood'da ne zaman listelenecek vesaire gibisinden. Hani o, o zamanlar Robinhood'da zaten listelenme gelseydi ki zaten çoğu insan faizin düşeceğini veya yükseleceğini tam bilmiyordu. Gerekli so-, e, toplantıyı bekledikleri için herkes U S D T olarak tutuyordu parasını ve coinlere yatırım yapmıyordu. Şimdi Robinhood gelseydi güzel bir yükseliş alamayabilirdi. Ben o yüzden bu iki bin yirmi iki ay, ayına da iki bin yirmi iki yılına da arkadaşlar Ocak ayındayız şu an. Ocağın on dördünde bu videoyu çekiyorum. Bu zamana kadar arkadaşlar bir, bir buçuk aydır da sert bir düşüşler var arkadaşlar. Düşüşün üstüne düşüş var. O derece düşüşlerimiz var şu an. Bitcoin kırk, kırk binleri, otuz dokuz binleri gördü. Daha da gördü. Önceki aylarda otuz yedi binleri de gördü arkadaşlar.
Ve bu tabii ki de bizleri de, bizim tokenları da, bizim coinleri de çok büyük olanak sağlıyor arkadaşlar. Yani bunların düzelmesini bekliyor bence Robinhood. Ben bu görüşteyim. Hani bazı arkadaşlarımız diyor ki Robinhood ne zaman çıkacak? Çıkar mı? Çıkar. Ben e, zaten çok büyük istek var arkadaşlar. Bir borsa zaten, borsanın çoğu o coin, o token'ı istiyorsa ki zaten bu borsanın cebine girer arkadaşlar. Hani borsa tabii ki de ister ama hani borsada büyük bir borsa. Anlatabildim mi? Hani yanlış bir hamle yapacak bir borsa değil. O yüzden doğru anı bekliyor diye gibisinden düşünüyorum arkadaşlar. Benim görüşlerim bu yöndedir. Robinhood'da şu anda da kendi e, Mark Shiba'ya girdiğimizde arkadaşlar, aşağı indiğimizde zaten CoinMarketCap'te hani en çok konuşulan haberleri genelde buraya yayınlıyorlar arkadaşlar. Ve burada da Robinhood'un hep haberleri çıkıyor karşımıza. Robinhood'da çok büyük istek var, talep var, işte gibisinden büyük haberleri var arkadaşlar. Ve şu anda da bizim kitlemiz çok büyük, geniş kapsamlı, iki nokta üç milyon takipçiler geçtiğimiz için arkadaşlar iki nokta beş milyona gelmişiz. Ve son yirmi dört saatte iki yüz milyon farklı kullanıcı arkadaşlar. Çok, çok büyük yatırımlar yapıyorlar arkadaşlar. Bu haberler tabii ki de Shiba'nın değerini yükseltiyor. Bu Robinhood da gelirse bizim eski zirvelerin üstüne zirve bile, hani hiç e, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar ama hiç beklemediğimiz yüksekliklerde şu anda biz e, sıfırlar atabiliriz arkadaşlar. Hani ne olacağı hiç belli değil çünkü Robinhood çok geniş bir borsa. Daha çok o balinaların olduğu, daha çok balinaların yüzdüğü denizler arkadaşlar. Ben bu gö- görüşteyim. Yani Robinhood'un şu anda ben doğru zamanı beklediğini düşünüyorum. Onlar da Shiba'yı listelenmesi görüşündeler. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Şu an resmi bir kanıtım yok, gösteremem. Ama yakın bir zamanda borsa düzeldiğinde Robinhood da arkasına patlayacağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ve e, YouTube kanalımız e, az videom var arkadaşlar. üç günde bir video atıyorum. Her günün saat dördünde, dört buçuğunda videomu atıyorum arkadaşlar. Videolarım güzel izlen-, izleniyor ve güzel içerikler yapmaya çalışıyorum. Doğru bilgi aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bazı kelime hatalarım oluyor. Onlardan da yorumda belirtiyorsunuz. Çok sağ olun. Bana çok büyük destek oluyorsunuz. Ben de sizlere çok e, mütevazi bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize cevabını yetişmeye çalışıyorum. Arkadaşlar emeğime saygı olarak abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Daha çok kullanıcının izlemesi için bana böyle büyük bir destek olabilirsiniz arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.